Olur mu? Oluyormuş. Hem yapımı kolay hem de çok leziz. İhtiyacınız olan malzemelerse muhtemelen şu an bile buzdolabınızda mevcuttur. Kahvaltı reçelsiz olmaz diyenlerdenseniz hazırlayın kağıt kalemleri. İşte ustasından nefis süt reçeli.
Yani şu an rengini almış.
Reçel kahvaltının vazgeçilmezi, sütse kalsiyum deposu, vücudumuza gerekli en önemli besin maddesi diyebiliriz. İkisi birleşse ne olurdu? Süt reçeli olurdu. Peki böyle bir şey mümkün olabilir mi Ayvaz Şef?
Evet, süt reçeli çok bilinen bir şey değil. Çünkü sütün reçeli olur mu soru işareti birazcık kafada ama aslında biz bunu denedik, yaptık, çok da güzel oluyor.
Nasıl yapılıyor derseniz eğer Ayvaz Şef'le başlıyoruz reçelimizi yapmaya.
Evet, ilk önce beş su bardağı sütümüz var. beş su bardağı sütümüze bir su bardağı şeker ekleyeceğiz. Tabii buna bir de kabartma tozumuz var. Kabartma tozu neden ekleniyor diye soracaksınız şimdi. Kabartma tozu bunu kabarttıktan sonra tekrar pütürleşip kalıp haline, yani yoğunlaşmasını sağlayacak. Sonra reçele dönüşecek. Hep beraber sonucu göreceğiz. Hemen sütümüzü ilave edeceğiz. beş su bardağı sütümüzün üzerine bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Rengini şimdi kabartma tozunu koyduktan sonra artık yoğunlaştıkça karamelleşmeye başlayacak. İstiyorsan yavaş yavaş koyabiliriz kabartma tozumuzu. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kabartma tozumuzu koyduktan sonra neredeyse tencerenin dibindeki süt hemen hemen doldurmaya başladı. Artık yavaş yavaş kabartma tozu etkisini kaybettiği zaman aşağı doğru çökmeye başlayacak. Çökme esnasında zaten karıştırdıkça kahverengi oluşuma dönmeye başlayacak.
Yaklaşık bir saatlik bir sürecin ardından reçelimiz hazır gibi. Rengini aldı, en azından müthiş bir rengi var.
Gördüğün gibi artık karamel rengini aldığı için reçelimiz olmaya yaklaştı demek ki. Hemen bunu ne yapacağız? Porselen bir kabın içine alıp soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra artık muhteşem bir şekilde tüketeceğiz. Evet, şimdi yavaşça reçelimizi soğuması için hemen tencereden alıyoruz.
Ve süt reçellerimiz artık hazır. İsterseniz sıcağı sıcağına böyle ufak kaselerle kahvaltı masanıza taşıyabilirsiniz. İsterseniz böyle cam kavanozlarla da buzdolabında saklayabilirsiniz. Bozulmaz, şekerlenmez.
Kesinlikle dayanma süresi uzundur çünkü şekerle süt artık yoğunlaştı ve kendini koruyacaktır. Ama tabii ki uzun süreli değil de bir ay içerisinde veya yirmi gün içerisinde bitirmek doğru olanı.
Süt reçeli yapmak için artık malzemeleri biliyorsunuz. Nasıl yapılacağını biliyorsunuz. Şimdiden hepinize afiyet olsun.
Afiyet olsun.